Hı?
Konuşuluyor. Yani hani o da çünkü rahatsız.
Tabii.
Yani ben mutluyum dese problem yok.
Tabii, tabii, tabii. Ama bence bu baskıyı, onun için korkma ye dememin nedeni de o.
Ama o da yani evet. Evet.
Baskıyı kaldırmak lazım.
Evet.
İnsanların tekrar normal yemek yemeye dönmesini teşvik etmek lazım.
Doğrudur. Sizin dediğiniz çok doğru bir şey.
İnsanların bedenleriyle olan, ben demiyorum ki insanlar şişman kalsın. Ha, sağlıksız olduğunu
Diyor, anlıyorum ben. Anlıyorum ben.
Tabii tabii.
söylüyorum zaten ben, hani kendim de dikkat <laughs> ediyorum yeterince. Hani insanların ama bedenleriyle olan ilişkilerini tekrar yerine getirmemiz lazım. Yıllardır yapılan bu diyetlerle, bu baskılarla insanların bedenleriyle ve yemekle olan ilişkileri bozuldu.
Çok doğru.
Tekrar normal yemek yemeye dönmemiz lazım.
Buna sonuna kadar katılıyorum ve çok beğendim bu cümleyi.
Karnımız... Ondan sonra eğer ben normal yemek yemeye dönüyorsam, yalnızca karnım acıktığında, öyle ara öğünler falan demeden, bir listeye göre değil, karnım acıktığında yemek yiyorsam ve doyduğunda duruyor isem, haftada 2-3 defa da spora gidiyor isem ve ondan sonra kilom 74 ise ve bu da body mass index'e göre yüksekse de yüksek, yapacak bir şey yok o zaman.
Harika bir şey bu.
Anlatabiliyor muyum? Hani
Bunu benim karıma da anlatın. Çocuğun peşinde kaşıkla dolaşmaktan <laughs> kendini bir alıkoysun artık.
ama zaten göreceksiniz bundan sonraki dönemde ona da biraz müdahale etmek gerekiyor. Çocukların da yemekle olan ilişkisi bozulacak. Çünkü çocuklar, yapılan araştırmalar var.
Ceza gibi geliyor adam artık bu.
Amerika'da bir araştırma var. Çocuklara soruyorlar. Kilolu mu olmak istersiniz? Bir uzvunuzun kesilmesini mi istersiniz? Uzvumuzun kesilmesini isteriz diyorlar.
Çok feci bir şey bu.
Almanya'da yapılan bir araştırma var.
Feci.
Ondan dolayı bu baskıyı kaldırmak gerekiyor. Almanya'da yapılan bir araştırma var. O araştırmada da bir okuldaki öğrencilerin %50'den üstü, yani %60'a yakın bir miktarının yeme bozukluklarıyla mücadele ettiğini gösteriyor araştırma sonuçları.
İnanırım.
Onun için şeye bakmamız lazım. Acaba bu yaptığımız baskı hani işlevsel olsa diyeceğim ki okey işlevsel. İşlevsel de değil. Bir sürü yeme bozukluğuna yol açıyor. İnsanların uzun vadede daha fazla kilo almasına yol açıyor.
Çok doğru.
Önceden yoktu ki bunlar.
Yani aslında diyorsunuz ya bilinçaltı ile ilgili durumlar.
İnsanların
Bırakın bilinçaltı size acıktığınızı hatırlatsın. O hatırlattığı zaman ye. Sadece biri sana ye veya yemedi değil dediği için şuurunla hareket etme diyorsunuz.
aslında bizim bedenimiz o kadar mükemmel çalışıyor ki. Bir zil var zaten midemizde. O acıktığımızda çalıyor.
Haber veriyor bize.
Haber veriyor.
Evet.
Doğrudur yani.
Onu devre dışı bırakmamak lazım.
Aynen, sensörleri var.
Yani günümüzde böyle beden bir makine gibi algılanıyor.
<laughs> Evet efendim.
Ve o bir makineyi nasıl algılıyorsanız bedene de o muameleyi yapıyorsunuz. Her anlamda böyle. Yani ara öğünler yiyerek midenin zil çalması engelleniyor. Ondan sonra ya birden karnım acıkırsa önüme gelen her şeyi silerim süpürürüm mantığıyla, ama aslında öyle olmuyor. Bedenin bir zili var, o çalıyor. Karnınız acıktığını hissediyorsunuz, bir şeyler yiyorsunuz, o zil susuyor. Ondan sonra genelde 4-5 saat sonra acıkıyorsunuz.
Doğru.
Ondan sonra da...
Zaza Bey, ben şunu merak ediyorum. Biraz önce dediniz ya, metabolizma insanın parmak izi gibidir.
Evet.
Herkesin bir metabolizma, işte kimi 1300 kalori yakar oturduğu yerde, kimi 1600, kimi
Evet.
Ha, bazalı var, o su var.
2000, kimi 1000. Kimi doktorlar da şunu savunuyor, bu doğru mu değil mi diye merak ediyorum. Metabolizma hızın arttı.
Metabolizma hızını arttırmak diye bir şey var. Yok az az sık sık ye, metabolizma hızın artsın.
Hı.
Uzun süre açlık metabolizma hızını düşürür. Bu gibi tabirler var.
Hı.
Bunlar doğru mu?
Yani oradaki algıya bakmak gerekiyor. Oradaki algı şöyle, yine beden bir makine olarak algılanıyor ve o makineye siz yukarıdan bir şeyler atıyorsunuz ve dişliler çalışmaya başlıyor.
Tabii.
Oysa beden öyle bir şey değil ki. Beden canlı ve ruhumuzla iç içe olan bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi baktığınız vakit ne oluyor? Bu mantıkla hareket eden insanlar bütün gün yemek yiyor. Benim tanıdığım ve çalıştığım insanlar var.
Evet.
Çantalarında devamlı yiyecek var.
Ama doktorlar da yani biz birçok konuk ağırladık burada.
İşte yönlendiriyorlar.
Tabii.
Evet.
Kimi diyor ki ara öğünü kaldır, kimi diyor ki sık sık ye.
Ara öğün olmaz.
Ya demek istiyoruz ki avuç avuç
Olmazsa olmaz. Evet.
Hı.
değil de ama 3-5 bir şey muhakkak ye falan.
Hı hı.
Şimdi bakın, ona uyarsanız, öyle bir sisteme uyarsanız zayıflarsınız. Ama yemekle olan ilişkiniz bozulur. Siz o zaman bütün gün yemeği düşünen biri olacaksınız.
Hı hı. Onu düşünmek o. Evet.
Evet.
Şimdi bunu tekrar düşünmemiz lazım. Bunun nasıl bir zararı oluyor? Birincisi insanın psikolojisine nasıl bir zararı var bunun? Siz bütün gün yemeği düşünerek yaşayamazsınız. Bir gün gelecek vazgeçeceksiniz bundan.
Aklınızdan çıkmıyor o zaman yemek. Ay şu saatte şunu yemem lazımdı diyeceğiz.
Ha, tabii.
Evet.
Yapanlar mesela çevremizde görüyorsunuz.
Yani evet evet. Evet.
Ben seanslarda, Almanya'da da öyle.
Hı hı. Hı hı.
Seanslarda bir bakıyorsunuz, yani ben bir tek zayıflama konusunda çalışmıyorum.
İşte fındıklar, kayısılar, şunlar bunlar tabii.
Korku bozuklukları konusunda da çalışıyorum. Fark etmez ama seans ne olursa olsun bir bakıyorsunuz çantasını açıyor kişi.
Tabii. Birçok titizimiz var.
Bir tane kivi çıkarıyor, iki tane ceviz çıkarıyor. Seansın ortasında çünkü saati geldi. Oradan anlıyorsunuz ki aslında bu kişi bütün zaman yemeği düşünüyor. Ondan sonra böyle yemeği düşünen insanlara baktığımızda
Bağımlı yani.
tabii ki belirli aralıklarla yeme atakları geçiriyor. Şimdi bir insanın zayıf olması demek onun sağlıklı olması
Yemem lazım.
Hayır.
anlamına gelmiyor.
Yok.
Eğer bir insan ideal kilodaysa, günün 24 saati yemeği düşünüyorsa bence sağlıksız o insan.
Çok doğru. Zaza Bey çok çok teşekkür ederiz. Bir daha ekrana gösterelim Senacığım.
Korkma ye.
Yazarımızın değerli kitabını Korkmaya Efendim. Ayrıntıları ve CD'si ile sizleri bekliyor. Bütün kitapçılarda bir daha bekleriz. O 14 günden hangisine denk gelirsek.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olunuz. Kısa bir ara rica ediyoruz siz değerli izleyenlerden. Hemen ardından Bahar Öztan ve Agah Özgüç'le beraber Eyüp Kemal Sevinç'in mutfağında yemeklerimizi tatmak ve tanıştırmak ve sohbete devam etmek için orada olacağız. Ayrılmayınız lütfen.
Karar vermekte neden zorlanırız? Yanlış karar.